Hocam, abim. Kurban olayım ya. Bir sor hocam ya, şu Udoka'yı Beşiktaş kulübüne getiren futbolcu menajeri kim? João Mario'yu Beşiktaş kulübüne getiren futbolcu menajeri kim? Taylan Bulut'u Beşiktaş kulübüne getiren futbolcu menajeri kim? Kim ya?
Sen
Kim lan bu beceriksiz adam?
Taylan'ın bonservisini biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Allah bak ya, yemin ediyorum sana Metin Şentürk böyle bu kadar hata yapmaz ya transferde. Metin abim koklayarak doğru oyuncuyu alır ya. Ya kardeşim bu kadar yanlış bir transfer politikası olabilir mi? Oğlum ne izliyorsunuz siz? Çizgi film izleyip oyuncu mu transfer ediyorsunuz ya? Ya kendimi öldüreceğim Oğuz.
Abi
Ya gerçekten psikolojim bozuldu artık. Yeter yani. Geçen sene yapmıyordum, yine tekrar yapmaya başladım Beşiktaş yayını. Allah kahretmesin ya. Ya nasıl olabiliyor? Bu kadar kötü transferi nasıl yapıyorsunuz ya? Ulan her sene 30 tane transfer var. Bir tane oynayan oyuncu yok. İstesen bulamazsın.
ve
Üsküdar'da Kapitol diye bir tane AVM var. Kapitol AVM. Şu kadar AVM, şu kadar. Yemin ediyorum Kapitol AVM'ye gitsem 5 tane oyuncu alsam her sene 3 senede 2 tane Beşiktaş'ta oynayacak oyuncu bulurum ya. Bu kadar nasıl yapabiliyorsunuz abi? Bu kadar beceriksiz olabilir misiniz siz? Siz futboldan bu kadar mı uzaksınız? Futboldan bu kadar mı anlamıyorsunuz? Bunun sorumlusu kim bu transferlerin?
taraftar
Taylan'a dünya kadar para ver. Svensson'a dünya kadar para ver. Bir de son günü Kayseri'den kaldı. Aman efendim sanki çok daha büyük bir olay varmış gibi. Şeye para ver. Gökhan Sazdağa para ver. Kiralık gönderdiğin oyunculara. Beyler burası Beşiktaş Kulübü, Kayseri Spor Kulübü değil. Kartal Kayra, Demir Ege, Gökhan Sazdağ. Burası Beşiktaş Kulübü. Biraz Akdeniz'e gelin. Akdeniz o biraz aklınız beyninize gelsin ya. Beşiktaş Beşiktaş olalı böyle bir takım kadro görmüş mü ya? Ulan ben 34 yıllık Beşiktaşlıyım. Hayatımda böyle bir kadro görmedim ya. İstesen kuramazsın bunu Beşiktaş kulübüne ya. PAF takımı çıkarsan bu kadar ruhsuz oynayamaz. Konuşturtmayın bizi ya. Hocan değişmiş bir hafta önce be. Galip gelmişsin bir hafta önce. Göztepe stadı doldurmuş. Gelmiş. Oynamayacaksın. Nerede oynayacaksın abi? Mis gibi stat ya. 2 tane atacaksın gideceksin Göztepe taraftarına sus yapacaksın. Ama nerede? Göztepe sizi korkuttu, sindirdi. Atağı bile çıkarmadı. Psikolojim bozuldu.
bir tane.
Huzurum kaçıyor. Yani şimdi bugün sahaya bakıyorsun. Beşiktaş kulübünde efsane yıllardan beri takım kaptanlığı yapan Necip kardeşimiz var. Uzun bir süre sakatlıktan dönmüş.
Bir yıl 4 ay sonra Süper Lig'de görev aldı.
Evet, evet. Efendime söyleyeyim, yanında Demir Ege var. Yani Demir Ege ile Necip'in hızını, yani süratli ve çabuk oyununu karşılaştırsak, ikisini de birleştirsek bir tane Rekabet ettiğin takımlardan bir tane oyuncu yapmıyor. Yani ikisinin özelliklerini birleştir, bir tane Torreira yapar mı?
Yapmaz.
Bir tane Lemina yapar mı?
Yapmaz.
Çok özür dilerim ama bir tane Szymański bile yapmaz. Yani şu anda Fenerbahçe taraftarı Szymański'den memnun değil ama bir tane Szymański bile yapmaz. Bir büyük takımın efsane oyuncularından dediğimiz yani böyle olur mu abi? Böyle nasıl biz ilerleyecek? Beşiktaş kulübü nasıl ileri gidecek? Abi sahaya bakıyorum Demir Ege Necip orta sahada. Ya bugün ev yansa o kadar iki ağırlar, iki ağır oyuncu ki evden kaçamazlar. Yani kapının oradan tutuşsa ev iki tane, yani böyle başarılı olamazsın. Hem geçiş hücumu oynayamıyorsun, hem savunmayı yapamıyorsun. Aynı zamanda teknik direktörün gelmiş, teknik direktörünün gelmesi bile size bir ateş vermiyor. Ama neden? Rafa Silva takımı çöplüğü, kendi çöplüğü gibi Rafa Silva sağda alıyor, sola atıyor, o sola veriyor. Bir umursamaz tavırlar takımın içinde geçen seneden beri devam etmeye başlıyor. Ve buna ne yazık ki ne giden ne gelen teknik direktör çare bulamıyor. Beşiktaş yönetimi de giden geleniyle çare bulamıyor. Bu kadar zor değil ya. Bu kadar zor değil. Gerçekten bu kadar zor değil. Yani Beşiktaş kulübü bugün Göztepe deplasmanında Göztepe'ye bir direnç veremiyorsa, bir takım presi yapamıyorsa, Abraham dönemiyorsa bunu yapabileceğimiz bir şey yok bu konuda. Hani buraya ne teknik direktör bir şey yapabilir ne başka birisi bir şey yapabilir. Yani bugün transfer ediyorsunuz, bir oyuncu alıyorsunuz. Oyuncu almak için oyuncu alıyorsunuz yani. Beşiktaş kulübüne yıllarca abi bakın Türkiye Ligi'nde başarılı olmak istiyorsan bir, sağ bekin, iki, sol bekin, bu bekler çok önemli kardeşim. Ki nitekim bugün yediği ikinci golde Beşiktaş kulübünün Gökhan Sazdağ'ın ciddi bir hatası var. E zaten bu iki stoper. Ya ben bunu Twitter adresimden de bugün tweet attım. Dedim ki ya bu iki stoper Uduokhai ile Paulista el ele tutuşsun. Karşıdan karşıya geçerken birine araba çarpar ya. Ya böyle stoper mi olur? Bu kadar ağır olabilir mi bir stoper? Ya Oğuz ben var ya tek bacağımı bağlayın seke seke bunların yanından geçerim bak gerçekten. Yani bir büyük kulüp. Abi geçen seneden beri takımın kanadı yok. Stoperi yok. 10 numarası yok. Abi hiçbir şey yok. Takımda bir tane doğru düzgün adam vardı Gedson Fernandes. Onu bile sattınız şu anda. Rakibe direnç verecek bir şey yok. Abi sen 30 milyon euro Orkun Kökçü aldım diyorsun. Tamam bu transfer geldi. Başarılı olur başarısız olur. Orkun Kökçü 24 yaşında. Beşiktaş kulübünün iyi transferlerindendir. İyi oyuncudur. Geleceği açıktır. Milli oyuncudur. Başarılı olur olmaz tartışılır. Ama sen 30 milyon euro Orkun'u alıyorsun. O iyi transfer yaptık diyorsunuz. Abi aynı paraya şey satıyorsun. Gedson'u satıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani sağ cebinden çıkıyor, sol cebine giriyor. Aynı şey. O zaman sen bana bir verim vermedin yani. Yönetim olarak, yönetim anlamında da. Bugün Sergen Yalçın'ın gelmesinin sebebi yine Beşiktaş taraftarlarının susturulması. Yine Beşiktaş taraftarına umut vermek. Yine Beşiktaş taraftarını umutlandırmak. Abi yapamıyorsanız umutlandırmayın abi. Bana sezon başı o zaman Orkun Kökçü transferini yapmayacaksın.
Şimdi
Diyeceksin ki Beşiktaş artık sıradan bir kulüp. Beşiktaş artık şampiyonluğa %1 milyon oynayamaz. %0.1 bir ihtimali var. Yani ki bence Bursaspor şampiyon olduğunda ligde Ertuğrul Hoca'yla o zaman daha çok şansı vardı Beşiktaş'tan. Abi böyle bu orta sahayla mümkün değil yani değerli izleyicilerimiz, mümkün değil. Yani Beşiktaş kulübünün rakiplerine yetişebilmesi için arada çok uçurum fark var. Yazıklar olsun yani. Abi sen Beşiktaş kulübünün bugüne bugün efsanesi diye yani abi bana bir efsaneni söyle, ben sana ne olduğunu söyleyeyim abi.
istersen.
Bak bir kulüpte efsane olmak çok önemlidir kardeşim. Bir kulüpte efsane mi olacaksın? Her sene 50 maç oynarsın. 45 ilk 11 olur, 5 maç dinlenirsin. 50 maçın efendime söyleyeyim orta saha 18 asistle bitirirsin her sezon, 10 sezon istatistikle. 18, kimi sezon 24 asist yaparsın. Kimi sezon 18 asist yaparsın. 5 tane gol atarsın. 6 tane gol atarsın. Abi biz Beşiktaş kulübünde bizim Necip benim kardeşim. Çok da severim. Başarılı da çok uzun zamanlarda şey yaptı. Hizmet etti kulübe. Kulübün takım kaptanı. Kesinlikle hiçbir şey diyemeyiz. Tabii ki Beşiktaş kulübü için çok iyi bir oyuncudur. Beşiktaşlıdır her şeyden önce. Ama abi yapmayın Allah aşkına.